Sanırım bitkinin büyümeye devam edebilmesi için suya ihtiyacı var. Aa, bak, filizleniyor. Aa bak, bitkinin büyümeye devam edebilmesi için güneşe ihtiyacı var. Bitkinin ne kadar iyi büyüdüğüne bak. Gittikçe daha güzel ve lezzetli oluyor. Bir buluttan yağan yağmur bitkimizi sulayacak. Artık bitkinin tamamen büyümesine çok az kaldı. Bir ot. Hadi daha tatlı bitkilere yer açmak için bunu sökelim. Sıcak, evet. Bahçeyi kurtardın. Büyütecek bir sürü tatlı var. Çok heyecanlıyım. Oo, arkadaşımızın dileği hasat edilmeye hazır. Vay canına, fevkalade. Bu leziz tatlıları hasat etmek için onlara dokun. İşte bu. Tebrikler, o buna bayılacak. Şimdi onun bunu yemesine yardım etme vakti. Oh, buna bayıldım. Bahçemizde muhteşem duracak. Bahçe çok tatlı. Eminim ki birkaç yeni bitki ve dekorasyonla daha da yaratıcı olabiliriz. Dekorasyonu tam yerine yerleştir. Bak, bitkinin büyümesi için suya ihtiyacı var. Üzerine bir bulut sürükleyerek yağmur yağdıralım. Bak, arkadaşımızın dileği olgun ve hazır. Tebrikler, o buna bayılacak. Meyve kadar güzel. Yemesine yardım etmek için dokun. Oo, leziz. Oo, bu bahçemiz için muhteşem bir dekorasyon. Bahçe ne kadar güzel ve lezzetli görünüyor. Başka hangi bitkiler ve dekorasyonlar bahçeye renk katar? Bahçemizi muhteşem yapacak bir dekorasyon seç ve onun güzel duracağını düşündüğün bir yere yerleştir. Bitkini sulamak için bir bulutu kullan. İşte bu harika bir tatlı. Daha da özel olması için süslemeler ekleyelim.
Meyve gibi şahane görünüyor. Çok eğlenceliydi. Bahçe işlerine devam edelim.